Kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır elleri. Kaldır lan. Gel gel gel. Gel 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 Barış.
Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Hiç. Ellerinizi kaldırın, arası, araca yaslanın.
Bir kilometre.
Ellerini kaldır. Araçtan yavaşça in. Ve aracı...
Biliyor musun?
Hayır.
Neyi beyler anlamadım ben, bir şey mi dediniz?
Gel sayayım ben sana.
Ne oldu, bir şey mi dediniz anlamadım ben. Ha, kontrollü mü ateşledi ha? O diğer gülen nerede o gavat? Gel benimle, gel gel sen gel benimle.
Ben mi amirim?
Gel gel gel. Ha.
Efendim amirim.
Kontrollü silah atışını göstereceğim sana. Eğitimde vermediler herhalde sana.
Estağfurullah.
Geç geç. Geç şöyle bir.
<laughs> Estağfurullah.
Geç şöyle karşıma. Al sana kontrollü silah atışı.
Üstüne.
Takip etme ateş ederim lan. Yaklaşma lan benim arabama. Ananı sikeyim. Ha siktir ya. Ciddi mi kim onu?
Ne yaparsın?
Selamünaleyküm.
Anlamadım.
He, düşmanlarımı takip ederken ateş ederim diye korkutuyorum lan. Nico amirim sen misin?
Ha, öyle mi korkutuyorsun?
He.
Destur önümde destek talebim mevcut.
Telsiz kontrol.
beşte beş.
Ben de buralardayım amirim, bilginize.
Sebep?
<laughs> Tekiz yani ayrı gayrı olmayalım diye dedim.
<laughs> İyi yaptın.
Kolay gelsin.
Ya Hüseyin bomba biçer ya.
Onu yapma bana.
Ne, ne biliyor musunuz Hüseyin Hocam?
Yok çaylak
Rüştü. Benim bir çocuğum vardı Rüştü.
Adam güzel.
İtinden korkanın kemiğini çekiyor.
Ne var memurları
Hoş geldin Şaban Bey.
Dolandırıcı Şaban Online.
Ya, ne yaptınız bakalım, nasıl işler?
Geçen Şaban kendisini dolandırdılar ya.
Nasıl? Öyle mi Şaban?
Ha, şey.
Şu an sanırım tuvaletten konuşuyorsun, sıçıyorsun herhalde.
Arıyorum oğlum seni. altı yedi kişi arıyorlar. Tek dolaşma, boş dolaşma. Can, canını alacaklar, canını.
İki trafik kazası getiriyorum sen dışarısı. Bu sanırım Freeway tarafından gelen ihbar, gelmezsiniz buraya. Ayrılıyorum hatta.
Hayır Yağız Mert'le.
Aa, lan yine mi Allah, yine mi uçaklarda bak bunu. Aa, uzak.
Uzaklaş. Bak ikiniz de yaklaşın lan araca.
Abimi bırak, abimi bırak.
Aa, lan çatılarla gelmişler.
Arabaya yaslan.
Tamam örümcek tamam.
Arabaya yaslan.
Tamam örümcek tamam. Örümcek cebine koy.
Örümcek yaslan arabaya.
Örümcek cebine koy, cebine koy gel. Adam ol lan amına koyarım ha.
Aa, kolum, kolum.
Şaban Şevik
Lan palalarla gelmiş.
Anladım. Şey komiser şey diyor ya. Yön kaldırma indirme mevzusu ne diyor? Mafya mısın yoksa haberci misin diyor.
Viagra, Viagra, kaldırma indirme mevzusu Viagra. Kaldırıp indiriyor ya.
Ha anladım.
He. Oğlum barışalım işte bak, benim dostum çok oğlum.
Benim de çok.
Oğlum bir şey diyeceğim bak, iki bin dolara çalışıyorlar öyle söyleyeyim sana örümcek.
Tamam ben bin dolara çalışan adam bulurum.
Oğlum tamam hani barışalım diyorum, bir yanlışımız oldu birbirimize belki.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şu bıyıklarını falan bir güzel hallet, bir şeyler yaptım ya.
Öyle çıkıyor benim bıyığım, ne yapayım sakın öyle çıkıyor.
Ektirelim.
Ektirelim mi? Ne lan Şey gibi, yumuşak gibi.
He. <laughs> Ne alaka Şaban?
Bak pamuk gibi. Gördün mü? Çıkmıyor çünkü.
<laughs> Ha.
Kardeşim Kaju ya. Kaju çok tehlikeli tiptir ha Noyan abi söyleyeyim.
Adamın amına koyar.
Koyar. Az önce adam dövdü gözümün önünde.
Kaju bizim, Bizim aramız.
Selam.
Merhaba merhaba.
Sürecek mi Rıfat?
Bir tur atayım ya.
Mustang çaldın mı hiç?
Dominator mı?
Yok. Polis Mustang'i.
He, polis Mustang yok.
Aynı onun gibi. Yarrak.
Müfit, Şey, Müfit bunun şeyinden hızından şikayetçiydi.
Arkama takıldım.
Bir yollatacağım diyordu arabayı. Değişmiş mi?
Ya Müfit kim ya? Amına koyayım, nasıl şikayetçi olabilir ki ya bu arabadan? Araba arabayı drift arabası olmuş.
Harbiden ya, bir ticaret amına koyayım. dört binden silahları hesaplasan zaten dört kere iki altı altmış bin oradan aldık, yüz bin buradan aldık, yüz altmış bin. Telsizleri şeyleri saymıyorum amına koyayım. iki yüz binimiz var ha rahat.
Oğlum dört kere iki seksen bin olmuyor.
<laughs> Benim matematiğim kötü kanka. Gerisini siz hesaplarsınız amına koyayım.
Sen Melek diye biri varmış burada mı? <laughs> Neyse şimdi bir şey diyecektim. <laughs> Şimdi Melek izliyorsa laf eder. <laughs> Melek burada hayatım, burada. Burada. Nereye gitti ya? Kel. Nereye gittin Kel?
Güzel.
Suda, Suda görürseniz direkt sıkın.
Tamam.
Karşıda karşıda takına karşısına bak şey çıkıyorlar.
Gördüm ben.
Gördüm ben de.
Şey,
sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Mermi gitmez zaten.
Sudalar zaten aynen şu an hazırlanıyor.
Bir şey diyeyim mi size?
Taga, taga
Taga, taga alıp çevirmeye bile kalksalar bunlar bize yetişemez, haberiniz olsun.
Tamam sıkıntı yok, devam et sen.
Ya bunlar bilmiyorum ya. Ben bir şey demeyeceğim hani.
Ben takım...
Ya ben bir araç satıyorum da yani iki yüz otuz maksimum. Kamberli.
O ne oluyor?
Tekerleri yamuk böyle.
Hmm.
He.
Biriktirsem mi ki?
Adamın amı mı olmuş?
Evet. Annenle akrabalığımız varmış.
Ha siktir, ortaya çıktı.
Annen de benim gibi orospuymuş.
Sensin orospu.
Seni doğurmuş orospu çocuğu olmuşsun.
Senin amına koyayım.
Bir gider misin canım?
Seda, Seda,
Hayır, bana bugün yaptıklarını anlatacağım.
Sedacığım beni kurtarır mısın?
Kurtarırım.
Arife yok ya, gönlünden ne koparsa hacı.
Gracias. Para yok çünkü. Az var.
E, canın sağ olsun. Nereye gidelim?
Ee, nereye gidelim biliyor musun? Düşünüyorum. Sen inceden sür.
Şöyle
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor işler?
İyi vallahi, seni sormalı.
Kimin taksisi bu?
Bunu ben Anant'tan aldım.
Ha güzel, mantıklı.
Yeni aldım bugün.
Gördün mü lan? Kasmıyordur umarım.
Geri gidiyor. Geri gidiyor. Geri gidiyor. Vallahi. Mert Eyüp Twitch Prime'la abone olmuş. Çok teşekkür